Peki hocam, Allah bizi neden yarattı?
Allah bizi neden yarattı sorusu Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle ifade ediyor. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Yani burada ancak bana kulluk etsinler, ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani buradaki ibadetten kastedilen şey de nedir? Bir müminin 24 saatidir. Yani ibadet kelimesi aslında burada tefsirlerimizde şöyle ifadeler var. Yani farklı ifadeler ibadet kelimesiyle ilgili. Yani bir yoruma göre şöyledir. Kullu ma yuhibbullahu ve yardahu minel ekvali vel ef'ali zahireti vel batine. Yani insanın Allah'ı razı edecek her şey. Yani ibadet. Gizli ve açıktan yapılan fark etmez. Allah'ı razı eden her şey ibadettir. Yine İbn Abbas'tan gelen bir rivayete göre burada onun yapmış olduğu bir tefsir şöyledir. Liya'budunu liya'rifun diye tefsir ediyor. Yani Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek yani. Yani bir insanın yaratılış gayesi nedir? Allah'ı tanımak, Allah'ı aramak, Allah'ı bulup onu tanımaktır yani. Yani bu şekilde de tefsir edilmiştir ama genel manada hani genel bütün konuşacaksak insanın yaratılış sebebi Allah Teala kul olmaktır. Allah Teala ibadet etmesidir. İnsanın ve cinlerin.
Evet. Allah'a ibadet etmek için.
Evet.
Tamam hocam.